Güzel.
Değerli izleyicilerimiz, Kütahya Habercim YouTube kanalından herkese merhabalar diliyoruz. Dakika 43 programıyla sizlerle birlikteyiz. Yine karşınızda Özkan Errüs ve moderatör olarak ben Hakan Demirtaş sizlerle birlikteyiz. Özkan hoş geldin.
Hoş bulduk herkese merhaba.
Yeni tişörtün çok güzel olmuş.
Teşekkür ederim. Sen bu aralar benim giydiklerime <laughs> fazla vereyim, nereden aldığımın adresini sen de al.
Gömleğin de çok hoş olmuş. Evet. Markasını verirsen izleyicilerimiz ve dinleyicilerimiz de alabilir yani.
Tamam, ben de özelde iletişime geçsinler. <laughs> Dağıtayım.
Dakika 43 programında yeni haftayı değerlendireceğiz.
Evet.
Arada bayram vardı biliyorsun.
Evet.
Geçmiş bayramımız hepimizin mübarek olsun.
Aynen öyle.
Bayram güzel geçti. Hem Kütahya sporumuz için hem Kütahya'mız için güzel bir bayram oldu.
Ben de aynen. Evet.
Kazasız belasız ama bayram sonrasında hemen Kütahya'da olaylar peşin sıra gelmeye başladı. Bunu da Kütahya Habercim YouTube kanalımızdan ve Instagram adresinden de takip edebilirsiniz son dakika haberlerini. Gelelim Kütahyaspor'a. Kütahyaspor zor da olsa kendi sahasında güzel bir galibiyet aldı. Hani neredeyse cımbızla çekilecek pozisyonlarımız vardı. Öyle çok pozisyonumuz yoktu. İlk yarı 1,5 pozisyon diyelim. 1,5'tan 2. İkinci yarıda 2 pozisyon diyelim. Toplamda 4 pozisyonumuz vardı. Yine rakip takımın buna karşın 4 ya da 5 tane de onların pozisyonu vardı. Atabilecekleri hatta bir tane %100 pozisyonları vardı. Diyelim topu sana atalım.
Şimdi farklı kazanabileceğimiz, bir sonraki haftalara gövde gösterisi yapabileceğimiz, özgüvenimizin tavan yapacağı, taraftarımızla barışabileceğimiz, yönetimin para arayışlarında elini kuvvetlendirebilecek bir maçtı. Biz zar zor aldık.
Başlarken öyle bir maçtı.
Aynen öyle bir maçtı.
Düşüncesi güzel.
Aynen o şekilde çıktık. Şimdi yöneticilerle değil ama yöneticilere yakın olan isimlerle konuştuğumuz zaman Bursa maçından sonra Kırşehir maçı, Bulvar maçı bir seviye bağlayıp gitseydik bizim için her şey çok değişik olacaktı diyorlar.
Yani 6 puan.
Çok değişik olacaktı. Yani esnaf ziyaretlerinde, iş insanlarını ziyaretlerde bakın şampiyon olamasak da biz ikinci olacağız, bir maç oynayıp çıkacağız zın kozunu kullanabilirken.
Onu da istersen söylersen dinleyicilerimiz, izleyicilerimiz ikinci olan takımın tek maç oynayacağını onu da anlatırsan.
Aynen. Yani şimdi şöyle bir şey var. 3, 4, 5, 6 kendi arasında oynayacak. Bu maçlardan sonra yarı finalde dahil olacak ikinci takım. İlk önce 3, 4, 5, 6 oynayacak buradan ikişerli. Bu takımlar tek maç oynayacak.
İkinci olan tek maç oynayıp çıkacak.
O seriden galip gelenle oynayacak. Şimdi tabii çift usul herhalde bildiğim kadarıyla yönetim, TFF yönetimi yeni bir şey getirmezse bildiğimiz kadarıyla yani tek maç diyoruz biz, tek rakiple oynayacağız.
TFF'den son dakika kararları çok çıkmaya başladı bu aralar.
Yani sonuç itibariyle işin içinden inşaatçıdan, doğalgaz işi yapandan, tüpçüden, manavdan, Futbolu sevebilirler ama ömürlerini futbola adamaları çok ayrı bir şey. Ben her zaman diyorum ya futboldan ya da teknik direktörlükten gelen yani birinin ben başkan olmasını istiyorum.
Evet.
Onu hele hele altyapı sorumlularından keşke TFF başkanı çıkartabilsek.
Keşke.
Yani mesela konuyu dağıtmayalım ama bir örnek vermekte de fayda var. Trabzonspor'un U19 takımı şu anda Türkiye'de rekor kırıyor.
Dünyada.
Dünyada, Türkiye'de zaten bir galibiyet alsa rekor kırıyor zaten de dünyada rekorlar kırıyor.
Evet.
Ama Trabzonspor'un A takımında o çocuklarda daha yer yok. Tepkiler büyüdükten sonra yer var. Şimdi yani bu altyapının önemi. Yani biz Juventus'un altyapısını en son Türkiye ne zaman gördü? Ama Trabzonspor sayesinde onlara da canı yürekten tebrikler. Yollar açık olsun.
Başarılar dileyelim.
Durumlar iyi değil sevgili Hakan. Durumlar hiç iyi değil. Kulağımıza gelen şeyler hiç hiç hoş değil. Ben artık şöyle bir...
Şunu açık yüreklilikle sana sorabilir miyim? Sen her hafta diyorsun ki işte yönetime destek, maddi destek diyorsun.
Tabii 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 tabii.
İşte iş insanlarının yönetime destek olması, belediye baş...
Evet.
Yani ortada bir para krizi mi var sence?
Çok ciddi, çok ciddi anlamda.
Maddi bir kriz mi var? Yani yine sorayım. Teknik direktörün ayrılışında ve futbolcuların bu noktada bir ödenmeyen kaç aylık para var sence içeride?
İkinci yarının başından beri.
Ödenmiyor. Yani bu büyük bir iddia bence. Ya bu iddianın doğruluğu ne kadar?
Şöyle bir şey, ben bundan önceki konuşmalarımda da diyorum ki Bursaspor için de demiştik. Hatta bir Bursasporlu izleyen de yorum yapmıştı. Ben doğrulayayım sizin bilginizi diye.
Evet. Evet.
Ben diyorum benim bunlar Fısıltı gazetesinden kulağıma gelenler. Ben de bir futbolcuyla herhangi bir eğlence merkezinde oturmuyorum. Teknik direktör Cenk Hoca'nın ve yardımcılarının ben de telefon numarası yok. Yönetimden de Osman Başkan'ın haricinde hiç kimseyle de dirsek temasımız yok. Ben
Kimseyle haber olsun diye de görüşmüyoruz.
görüşmüyorum. Yani ben öyle bir şey yapmam. Yani içeriden iki kişi bana ötsün de ben de bunları ciddiyim.
Evet.
Ben Kütahyaspor'un kirli çarşaflarını yayacak değilim.
Evet.
Ama bir çarşaf kirliyse de söylemek de boynumun borcu. Bu ayrı bir mevzu.
Evet.
Futbolcu arkadaşlarımızın maç başını ikinci yarıdan beri hiç almadıklarını, sadece galibiyet primi ya da onlardan belli bir miktar aldıklarını ve sıkıntının çok ciddi boyutlarda olduğunu duydum.
Maddi sıkıntının.
Maddi sıkıntının çok ciddi boyutlarda.
Peki bunun haricinde bir sıkıntı var mı takımda?
Maddi sıkıntının olduğu yerde geri kalan hepsi kendiliğinden zaten devam eder.
Neden?
Parasını verdiğiniz insanın ağzını susturursunuz.
Psikolojik sorunlar başlar.
Kesinlikle. Yani gruplaşma da başlar.
Fiziki sorunlar başlar. Gruplaşma başlar.
Aynen. Yani futbolcu der ki başkana yakın olan camiada, ekipte olayım da paramı erken alabilir miyim acaba?
Paramı alayım.
Ya da der ki ben isyan bayrağını tam açayım, boykotumu tam yapayım da diyebilir. Bu gruplaşma ister istemez gelir.
Ama bu ana kadar futbolcu ve teknik heyet çok iyi geldi. Onları da Takdir ve teşekkür etmek lazım.
Yani
Yani dışarıya çok böyle bilgi sızmadan, dışarıya karşı kötü gözükmeden sadece ilk yarıda o zaman da zannedersem önceki teknik hocamız vardı.
evet, evet, evet.
Bir iki oyuncunun tribünlere el sallaması haricinde bu sene topçular gayet özverili, ciddi. Mesela hocalarına sahip çıktılar orada. Gitmesini istemiyoruz dediler. Yani bence bu yeşil sahalarda ender görülen olaylardan birisi.
O zaman her hareket içerisinde bir cevap barındırır.
Evet.
Şunu anlıyorum ben. Ben anladığımı söyleyeyim. Tekrar söylüyorum. Burada yaptığım her konuşma doğrulamaya muhtaçtır. Ben sadece Fısıltı gazetesinden gelen veyahut da ön yargılarımla kurduğum cümleleri söylüyorum, bilgilerimi.
Evet.
Hoca demek ki bir şey söyledi yönetime. Bak o konuyla ilgili bilgim yok.
Evet.
Ama aracı oldu.
Aracı oldu diyelim.
Sonra fatura hocaya kesildi.
Evet.
Hocaya kesildikten sonra da futbolcular dedi ki arkadaşım bir dakika, bu adam bizim dediğimizi size getirdi dedi.
Evet. Mesela hatırlarsın 96-2000 sezonunda Galatasaray UEFA Kupası'nı alacağız ama yabancı oyuncuların, yerli oyuncuların paralarını Fatih Terim ve birkaç kişi cebinden ödendi.
Anladı. Evet.
Şimdilerde birçok oyuncu, o zaman oyuncu şimdi teknik direktör olan futbolcular kendileri söylüyor.
Evet.
Yani demek ki o zaman da vardı bu durumlar. Bir şekilde sübvanse ediliyordu. Ama şimdi bu takım 3. ligde ve Kütahyaspor ve bu hoca İzmir'den gelmiş. Oyuncuların çoğu dışarıdan gelmiş. Yani birkaç Kütahyalı oyuncu haricinde oyuncumuz yok zaten. Neden bu oyuncular sahip çıksın? Ve bu oyuncuların hepsi evine ekmek götürmek istiyor.
Kütahyalı çocuklar da niye sahip? Ben bir de oradan da parantez açmak istiyorum.
Tabii, tabii herkes ekmeğinin peşinde.
Hani mesela şöyle bir şey var. Sana hiç yakıştıramadım. Sen bizim evladımsın.
Evet.
Abi senin evladın niye aç kalıyor?
Tamam, Kütahyalı oyuncu 15 gün sonra alsın ama o da alsın.
Yani alsın abi, ben kesinlikle diyorum.
Bekler 15 gün beklesin o da.
Belki hatırlarsan yabancı futbolcuların sohbetlerinde çok vardı bu.
Ama evet.
Türk futbolcular isyan ederdi. Yabancıların parası takır takır yatar.
Evet.
Niye UEFA'ya şikayet ediyor diye.
Evet.
Bizim paramız yatmadığında size yakıştıramadık. Yakıştırın abicim, herkes evine ekmek götürüyor.
Ya da en son işte Yunus Akgün'ün imza atmaması. İşte neden almayacak Yunus Akgün?
Yani neden almasın?
Yabancı oyuncu, kadroya girmeyen, 10 maç oynayan oyuncu Yunus Akgün'den iki kat fazla para alıyor.
Yani şöyle bir şey var. Hani sohbeti tamamen anlatabilmek babında veriyoruz bu örnekleri.
Evet. Evet.
Yani Fenerbahçe'de falan bu bir ara çok fazlaydı. Beşiktaş'ta da var. Ya Türk futbolunda çok fazla.
Evet.
Özetini söyleyeyim. Türk futbolcuyu hemen alt kadroya gönderiyorsun. İşte PAF takımda çalışmaya gönderiyorsun.
Evet.
Tribüne gönderiyorsun. Yabancıya bunu yapamıyorsun.
Yok. Çünkü sözleşmesi var.
Hani yabancıya bunu yapamıyorsun.
Evet. Menajeri var.
Hayır ya, çünkü yabancı sana öyle bir sözleşme imza atıyor ki bineceği uçakta bırak uçak biletini koltuk numarasına kadar yazdırıyor sana.
Evet. Evet. Çünkü bizde yabancı hayranlığı var.
Yani ama Türk çocuğuna bunu yapıyorsun. Bunu amatöre 3. lige çevirdiğimizde de bizim çocuklar bizim çocuklar işte ben önce onların gönlünü edeceğim abi.
Evet.
Bu noktada U14 ve U17 takımımıza da başarılar dileyelim.
Bizim çocuklar yani. Aynen.
Tekrar
U17 maşallahı var çocuklar.
maçlarına burada Selim Hoca'ya, Gökhan Hoca'ya ve ekipte olan tüm hocalara ayrı ayrı teşekkür edelim.
Evet, evet, evet.
U17 ve U14'ü gerçekten güzel bir seviyeye getirdiler. Şampiyon inşallah oluruz diyoruz.
Bu sorun.
Şampiyonluk olmasa bile şampiyon olmuş gibi biz sevineceğiz. Gerçekten uzun yıllar sonra altyapıda olması gereken, örnek alınması gereken bir durum.
Şey vardı. Sanırım Fatih Terim'in sözüydü. Sanırım. Galiptir bu yolda mağlup olan derdi. Yani öyle bir yola çıktılar ki mağlup olsalar bile bizim gönlümüzde galipler.
Evet. Evet. Önemli değil.
Yani buna dönecek olursak artık maç konuşma devrini kapattık son 3 hafta. Yani Bornova'ya gidiyoruz. Karşıyaka geliyor, Düzce'ye gidiyoruz.
Evet.
İkinci olursak tek bir maç yapacağız ya da iki ayaklı bir maç yapacağız artık nasılsa federasyon neye karar verirse. Karşıyaka'yı yenmemiz yetmiyor. Bursa'nın da Karşıyaka'yı yenmesi lazım.
İkinci olmamız için diyorsun.
Aynen. Bu arada düşme potasına girebilecek bir Bornova var. Girebilir. Yani arada 4-5 puanlık fark olsa da 9 puanlık bir periyottan bahsediyoruz.
Evet.
Şimdi Bornova'yı sizin bu hafta kayıpsız geçmeniz lazım ki kesinlikle 9 puan, 9 puan.
Yenmemiz gerekli.
Bunun devamı yok. Ama şahsi kanaatim, hiçbir yerden bilgi almadan sadece kendi öz irademle söylüyorum. Bu olumsuzluklarla devam edersek son 3 haftada playoff potasının dışında da kalabiliriz, yazın bir yere.
Diyelim ki playoff potasında kaldık. 3 galibiyet aldık ya da 2 galibiyet bir beraberlik aldık. Sonuçta playoff'tayız.
Playoff'tayız.
Sonra playoff'ta da yine bu maddi sıkıntılar devam edecek. Playoff'ta içeride ve dışarıda maçlarımız olacak. Birinci turu geçtik. İkinci tur ve sonrasında üçüncü tur gelecek.
Evet.
Bu kısımlarda sence yani önümüzde diyelim ki en azından 6-7 7 tane maçımız olacak.
Evet. Evet.
Playoff'un sonuna kadar gidersek diye düşünüyorum. Burada ne olacak maddi durum?
Şu an
Biliyorsun biz her sene kendi yönetimimde de olduğum zaman futbolcular akıllı. Playoff'lara kalındığı zaman ayrı bir prim istenecek. Ayrı bir galibiyet prim istenecek. Maç başı ayrı istenecek. Yani buraları nasıl geleceğiz? Buraları nasıl yönetmemiz gerekiyor? Yönetime Allah kolaylık versin diyorum.
Allah yardımcıları olsun.
Buralar çok sıkıntılı. Destek olan az. Bu durumlarda yönetime dediğim gibi yani işi zor.
Şimdi ben bir soru şey yapayım. Şimdi saha içerisinde futbolculara ve Cenk Hoca'ya yükleniyoruz.
Evet.
Skorlarla ilgili. Tabii ki neden? Onlar bu işin muhatabı. Takımla ilgili bir kurguyu Cenk Hoca'ya soruyoruz. Hocam Hakan neden oynadı? Özkan neden az süre aldı? Çok aldı. Niye ayak? Niye soruyoruz bunu? Peki şimdi bu soruyla ilgili daha büyük soruyu, daha büyük bir soruyu daha büyük birine sormamız gerekiyor. Eyüp Başkan, para nerede?
Alim 15 veriyorsa 30 veriyorum deyip o an bir gaza gelip bir hezeyanla bir feveranla.
Onu ben açıklamıştım. Yine söyleyelim. Bu 30 milyonu her sene 30 milyon olarak devam edecek yönetim boyunca her sene 30 milyon vereceğini söyledi.
Hı hı.
Ama bu 30 milyonun içerisinde biliyorsun futbolcularımız belediyenin sosyal tesislerinde kalıyor. Barınma bedeli yok. Doğalgazdır, yakacaktır, sudur. Bunların hepsini belediye karşılıyor. Ve yine belediyenin sosyal tesislerinde yemek yeniyor 3 öğün. Ve şu an bu paranın 18'de 21 bin lira civarına geldiği söyleniyor. Yine ilaçtır, eczanedir gibi masraflar söyleniyor. Bunların hepsini belediye buradan karşılıyor. Simpaş AŞ ya da diğer şirketler üzerinden. Bir de 5 milyon TL bir para ödenmiş. Yani toplamda 26-27 bin lira gibi bir para ödendiği söyleniyor şu anda.
Şimdi o zaman çevirelim.
Bunu kapalı kapılar arkasında konuşulanlar üzerinden söylüyoruz.
O zaman çevirelim kalıbı.
Yani nakit olarak ödeme sadece 5 lira yapılmış.
O zaman çevirelim kalıbı.
Evet.
Konuşma esnasında Kütahyaspor'un giderlerini, yemek giderini, barınma giderini karşılıyorum Kütahya Belediyesi olarak. Üstüne de arkadaşlar bu kadar işten sonra bir de 5 atabilirim dedin.
Dense daha iyi olmaz mıydı?
Kimse senin kapına gelmez. Kimse senin kapına gelmez. Çünkü neden? Çocukların karnı tok, sırtı pek, yattıkları yer var. Hani hepsine amenna eyvallah. Ama çıkıp da orada 30 veriyorum derseniz bir para verme sözünde bulunursunuz. O zaman da bunun hesabını sorarlar. Kimse kusura bakmasın. Yani şimdi kime gideceksiniz?
Bir de bu Eyüp Başkan konusunda haklısın. Bir toplantı yapılmıştı. Vali Bey Başkanlığında Erkan Güral önderliğinde. Orada yaklaşık 20-25 kişi var demiştin sen.
25 kişilik bir ekip, evet.
Bunların içinden defalarca buradan seslendin. Kaç taneniz yardım yaptı demiştin. Şu an hala bir kişi mi? Evet. O da 25'te bir yani.
25'te bir de hepinize 5 yazıyorum dedi. 5 gelmedi.
Evet. Bir de gelmedi o zaman.
Ya çok yani bir de gelmedi.
Birer lira gelse 25 milyon yapar.
Hiçbir şey gelmedi. Bak Bursaspor Kütahyaspor'a kaybetti.
Yani 1 lira gelse şu an için çok önemli.
Çalkalandı.
Evet.
Kuşadası'yla berabere kaldı. Çatır çatır internet sitesinde paranızı alıyorsunuz, pulunuzu alıyorsunuz.
Tabii. Evet.
Yani zaten şampiyon olmuşsunuz arkadaşım.
Evet.
Neyi kovalıyorsunuz?
Evet.
Adamlar şampiyonluk garanti, mağlup olma ağırlarına gitti. Bizim ikincilik, bak ikinciliği de demiyorum. Şu şartlarda playoff olmazsa da şaşırmayın diyorum.
Playoff. Çok büyük bir iddia.
Benim iddiam bu.
Evet.
Playoff olmazsa da şaşırmayın. Bu kadar. Ben çünkü şunu söylüyorum.
Yani 3 maç galip de gelebiliriz, mağlup da olabiliriz.
Arkadaşım olabilir. Açlık sofuluğu bozdurur. Kimse kusura bakmasın.
Evet.
Futbolcu arkadaşlara da kaldırıp elini kaldırıp sövecek olan zatı muhteremler.
Maça gelip bilet parası verin.
Bir bilet parası vermek için gırtlak gırtlağa giriyorsunuz, kusura bakmayın.
Bedava giriyorsunuz maçlara. 10 kişiyi araya sokuyorsunuz bilet almamak için.
Tamam. Hani şöyle bir şey söyleyeyim. Ben futbolcu olsam diyorum, tabii ki bilemem.
Ve ben bunu söylerken protokol tribününde, protokol yan ve sağında oturan birçok futbol camiası içinde olan kişiler bunu yapıyor. Üzüldüğüm nokta bu. 10 kişiyi araya sokup bilet parası vermemek için, 150 TL vermemek için, Belediye Kütahyaspor maçına bedava girmek için bunları yapılıyor maalesef.
Bu işin içine girenler.
Yıllardır da yapılıyor. Ben Kütahyaspor başkanı olsam ilk başta bunları izin vermem. Ve ikinci, menajerleri takımın içine sokmak.
Çok şey var.
Evet, neyse. Çok fazla konuşmayalım.
Taraftarla takımın bağı komple bir kesilsin.
Evet, kesilmesi gerekli.
Kesilsin. Ben bunu senelerdir söyledim. Senelerdir söylüyorum. Taraftarlar kötü demiyorum, futbolcular kötü demiyorum. Sadece fikrin birbirine empoze edileceği bir ortam değil.
Evet.
Ben bunu daha önce yaşadım. Hiçbir yönetime girmedim ama her yönetimde de yönetim toplantılarına katılacak kadar samimiydim. Şunu söylemekte fayda var. Kütahyaspor'da tehlike çanları maddi anlamda çalıyor. Bu saatten sonra Bornova maçı, Karşıyaka, Düzce maçının skorunu değil, çok daha başka şeyler konuşuruz. Osman Başkan'a ve ekibine lütfen ama lütfen yardımcı olun. Artık adamların saçları beyazladı. Ne topçuya söz verebiliyorlar ne dönüp alacaklıya söz verebiliyorlar. Benden bu kadar.
Dakika 43 programından bugünlük bu kadar diyoruz. İnşallah bir dahaki programımızda yine bir galibiyet ve sonrasında playoff'larda da güzel güzel maçları izleriz, takip ederiz ve sonunda da inşallah ikinci lige çıkmış bir takım oluruz diye düşünüyorum.
İnşallah. İnşallah.